Arkadaşlar Eda kaza yaptı biliyorum. Arkadaş ya inadını inadını darlıyorsunuz insanı. Kardeşim yaptı kaza biliyoruz. Gittik hastaneye, biz gittiğimizde aradılar bizi, biz çıktık diye. Biz de döndük eve geldik. Bu kadar. Gece geç oldu diye. Orada da yanındaki insanlarla konuştuk. Durumu nasıl vesaire diye. Bu kadar. Sabah kalktığımızda da Eda hepimiz takipten <laughs> çıkmıştı. Bu kadar. Konu bu. Artık sormayın bir zahmet Eda konusunu. Haklı değil mi ama Ömer? Ne olursa olsun böyle yalnız bırakılmaz. Ne diyorsun ya? Ne yalnız bırakmasından bahsediyorsun yani? Kim kimi yalnız bırakmış? Vallahi kardeşim ben kimseyi yalnız bırakmadım. Ben zamanında Eda yardım açmadı. Ben Eda rahatsızlandığında sabaha kadar başında bekledim. En son rahatsızlandığında. Ertesi gün insan bir mesaj atar ya. Yani. Ertesi gün insan bir mesaj atar. Hani abi teşekkürler gelmişsiniz. Hani götürmüşsünüz hastaneye. Yani o yüzden bana hiç kimse hiçbir şey anlatmasın ya. Vallahi billahi o konularda.